Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomda size Dağlıoğlu firmasının ürettiği A K kırk yedinin replikası av tüfeği, otuz altı kalibre av tüfeğini tanıtmaya çalışacağım. Kısa video şeklinde olacak. İki tane şarjör geliyor. Kanunen iki artı birdir av yapılacaksa eğer. Bunlar av tüfeği iki artı birdir. Ama ayrıca böyle beşli ve onlu şarjörlerimiz de var. E, kutularda çıkıyor. Normal A K kırk yedide olduğu gibi standart güzel bir tüfek. Bunu açıklamasını yapmaya çalışacağız. Gayet başarılı. Sökümü nasıl olur falan bunları anlatmaya çalışacağız. Bence gayet şık ve yakışıklı bir tüfek. Olay bu. Bu. Ürpertici. Aynı A K kırk yedide olduğu gibi emniyet mandalı. Çalışmaz. Çalışır. Bu videonun uzun kısmını da sizinle paylaşacağım. Ayrıca teşekkür butonları da açıldı. Artık kanalımıza katkıda bulunursanız seviniriz. Saygılar, görüşürüz.